Yol uzun, aklım seninle dolu. İçimde çalkalanıyor özlemin. Sözlerimin bittiği yerden geliyorum. Aslında ben senden sana dönüyorum. Yani gitmiyorum. Sana geliyorum. Sevgilim, anlatacaklarımın henüz başındayım. Ne olur, nasıl biter hiçbir fikrim yok. Bildiğin bir şey var. Senden hoşnutum. Sen kalbimin bana kurduğu en güzel kumpazdın. Sevgilim, gitmek deyince içime derin bir ağrı çöker. Bu öyle değil. Bu henüz tadını yeni almaya başladığım bir duygu. Sorma ne haldesin, nasılsın diye. Hal sen oldun, iyi olduğum sen. Sevgilim, sana her bakışımda içimde bir pişmanlık çöküyor. Bunca zaman neredeydin? Hayat dediğin de böyle değil mi? Çoğu şeyi kaybettikten sonra kazanıyorsun birçok şeyi. Ömrüm azala azala geçerken gözlerimden, sevdiklerim bir bir giderken yanımdan. Sen kalıyorsun bana, her gidenin ardından. Sevgilim, mevsimin köşesinde duruyorum. Gözlerimi açtığım anlarda seni yaşıyorum. Ürkek kalbine dokunuyorum. Hissediyor musun? Bir sabah gözümü açtığımda seni bulmak umudu yeşeriyor. Çayımın deme doymadığı gibi seni sevmeye doyamıyorum. Sonra oturup seni bir daha seviyorum. Sevgilim, ne bu satırlar son, ne de seni sevmek yeni bir başlangıç. Yuva yapıyor senden haber alıp gelen kırlangıç. Adresini soruyorum ona, yurdundan haber versin diye. Kalbimi gösteriyor, anlıyorum. Seni bir daha seviyorum. Sevgilim, ne günler seninle geçecek kadar uzun, ne de geceler seni düşünecek kadar kısa. Sabah gözümü açtıran neyse, neyse özlemini içime dolduran türküde, baharı tutup koynuma koyan da o, seni sevdiren de.
Sevgilim, kısa olmayacak kadar uzun, uzun olmayacak kadar kısa bir yoldayım. Vaktim kısıtlı. Seni düşünürken yol biter korkusu kalbimi sıkıştırdı. Gözlerini hatırlayıp yazıyorum. Sen okuduğunda bu şiiri, aklınla kalbin arasında olacağım. Kim bilir senden başka beni. Elbet yine şehrine gelirim. Her durakta beni beklediğini bilirim. Sevgilim, iyi bak kendine, üzme beni. Hasretle gözlerinden öperim. Hasretle gözlerinden öperim.
Akif'le Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Keşf-i alemdesin.
Bu dünyada kıymatımı bilmedi. Ben öldükten sonra mı bileceksin? Öldüm ha öleceğim gelmedi. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kömür gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan. Ben öldükten sonra mı geleceksin?
Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kömür gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Terk eyledin beni elin sözüyle, yaktın yüreğimi hasret közüyle. Bir daha göreyim dünya gözüyle. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kömür gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kömür gözlüm sen gideli buradan. Emanetin ister benden yaradan. Ben öldükten sonra mı geleceksin?